İlk önce ben döndüreceğim. Harika, bir sürü farklı dondurma. Bu sadece hayal edebileceğiniz bir şey. Kate, şimdi döndürme sırası sende. Başım dönüyor galiba. Orada ne düştü? Hayır. Benim suçum neydi? Biberler çok acılar ama. Lezzetli bir pastayı bile tadamayacağım.
Awesome!
Evet, biberli kekin gittikçe daha tehlikeli görünüyor. Ama dondurma pastayı sadece süsleyecek. Çünkü parlak, güzel ve çok lezzetli.
Awesome!
Pastayı nasıl daha da güzelleştireceğimi biliyorum. En tepeye bir kek inşa edeceğim. Dondurmam tam da kovada. Ayrıca pastayı daha da yükseltmek harika olur. Örneğin dondurma toplarının yardımıyla.
Awesome!
Vay be, ne kadar uzun. Ne kadar lezzetli olduğunu henüz bilmiyorsun. Şimdi bir parça deneyeceğim ve her şeyi ayrıntılı olarak anlatacağım. Bu harika. Düşündüğüm gibi çok lezzetli. Kate, belki sen de denemek istersin. Tabii istiyorum. İster misin ama almayacaksın. Böyle büyük bir biberli pasta senin beklerken neden benim pastama ihtiyacın olsun ki? Hadi başla. Umarım birkaç ısırıktan sonra burada yangın çıkarmam. Bol şans dileyin. Ağzım yanıyor, korkunç. Bir daha ağzımdan bir ısırık almayacağım. Bu gerçek bir işkence. Öyle mi? O zaman ceza çarkına başvurmamız gerekecek. Bakalım senin için ne ceza olacak? Tabasco. Yani pastanı daha da acı hale getirmem gerekecek. Ve bu konuda tabasco sosu bana yardımcı olacak. Ne yapıyorsun? Dur. Şimdi maviden kırmızıya döndü. Ne korkunç. Şimdi kesinlikle yanacağım. Eğer burada bir yangın çıkarsa o senin sorumluluğunda Tom. Ne kadar acı. Ağzımı bile hissetmiyorum. Ayrıca kulaklarından da buhar çıkıyor. Of of, sanırım uçtum. Nereye? Pastayı kim bitirecek? Görünüşe göre bu sefer tekerleği kendimiz durdurmamız gerekiyor. Bunu gözlerimiz kapalıyken yapacağım. Bu da ne böyle? Mayonez ve turşu mu? Salata yapmayı planlamıyorum ki. Beklemek zorundayız. Kesinlikle şanslı olmalıyım. Bu hiç adil değil. Tekrar oynamalıyız.
No.
Her şey çok dürüst. Ve eğer hile yaparsan ceza çarkını almak zorunda kalacağım. Peki çikolatam nerede? Nutella'ya ve Bueno'ya ayrılırım. Gördüğüm en yüksek kalori burgeri pişirmem gerekecek. Mayonez çok kötü. Sanki sadece yağdan yapılmış.
Ama Nutella süper resmen. Onu sürekli yerdim. Pastanın üzerine mayonezi nasıl sıkacağım? O kadar kalın ki. Bu onun çok şişman olduğu bir kez daha kanıtlıyor.
Awesome!
Var bir fikrim. Nutella da çok, bu yüzden macun yapar kimi yaptığı gibi çalışacağım. Sadece pastayı çikolatalı makarnaya doldurmamız gerekiyor. Belki de hayatımın en lezzetli çikolatası budur.
Okay.
Şimdi sadece pastayı pastanın üzerine bir rulo ile dağıtmak kaldı. Böylece eşit derecede lezzetli olacak. Ben de denemeliyim.
Uh-oh.
Oo, şimdi yüzüm tamamen çikolatalı. Ve bu harika. En azından bir yerlerde lezzetli bir şey deneyeceğim.
Awesome!
Aptal mayonez hala dökülmüyor. Hadi. Nihayet. Ama bu sadece iğrenç görünüyor.
Bingo!
Pastamla bir şeyler yanlış. Belki de yeterince düz değil. Tekrar kontrol etmeliyim. Bu arada ben de ruloyu ödünç alacağım ve mayonezleri her yere dağıtacağım. Neyin yanlış olduğunu anladım. Yukarıdan biraz daha da şey yatmak gerekiyor.
Really?
Bu ne? Bu nereden geldi? Mayonez mi? Kate, sanırım bunun kimin suçlu olduğunu biliyorum. Pastamı mahvettin. Kavanozu neden koluma koydun? Beni nasıl rahatsız edeceğini bileceksin. Çıkarmama yardım et. Yok fazladan zamanım. Hala pastanın üzerine çikolata koymam gerekiyor. Bu arada bu çok sorumlu bir iş. Mükemmel oldu. Peki ben ne yapacağım bunlarla? Bu artık daha zor. Özellikle de elim onun içinde olduğunda. Bak nasıl bir pastam oldu. Çok çikolatalı ve çok büyük. Ben de öylesini istiyorum. En azından denememe izin verir misin? Ben de sana pastamı ısmarlayacağım. Senin mi? Çok çirkin görünüyor. Hayır, benim çikolatalı mucizem bana yeter. Ne kadar lezzetli. Millet, herkese böyle bir pastayı denemenizi tavsiye ederim. Bu tarif edilemez bir his. Ben de denemek istiyorum. Sanırım bu kadar heyecanlanmayacağım. Yüzünü görmeliydin. Berbat bir pastam var. Bu sefer bana ne düşecek? Vay canına, pamuk şeker. Harika. Umarım benim için de lezzetli bir şeyler olur. Of ya, sadece küçük mumlar.
Bunlar yemen gereken mumlar. Buna bakıp çok güleceğim. Ama benim bir sürü pamuk şekerim var. Sadece yemek yemekle kalmaz, aynı zamanda ondan gerçek bıyıklar da yapabiliriz. Ve sadece bıyık değil, sakal da. Şimdi ben korsanım. Yine de pamuk şeker harika bir şey. Lezzetli ve çok kullanışlı. Haklısın. Ayrıca ben de pamuk şeker istiyorum. Umarım senin için sakıncası yok. Gerçekten çok lezzetli.
Awesome!
Lezzetli mi? Buna nasıl cüret edersin? Tüm pamuğumu geri ver. Ona dokunmana izin vermedim.
Hey!
Şu an pastayı süsleyeceğim. Her milimetrik pamuk yünü benim için çok önemli. Ve pamuktan çok güzel figürler yapabilirsiniz. Tavşanlar ve hatta bir ördek bile. Lezzetli ve büyük pastamda çok havalı görünecekler. Şimdi bu mucizeyi deneme zamanı. Çok lezzetli, düşündüğüm gibi. Mumlarla yapılan pasta tabii harika da ama nasıl yiyeceğim? Onları sadece üflemem gerekiyor. Ama bu çok havalı görünüyor, itiraf etmeliyim. Haklısın. Kek harika oldu. Şimdi mumları yakmanın zamanı geldi. Daha da havalı olması için. Şimdi her şeyi havaya uçurabilirsiniz. Bu komik mi? Alarm senin yüzünden çaldı. Şimdi hepimiz ıslanacağız. Ben ne yaptım hiçbir şey görmüyorum. Aptal su. Tom, bunların hepsi senin yüzünden. En azından pastanın zarar görmemesi iyi bir şey. Benimki yararlandı. Yine de hala inanılmaz derecede lezzetli.
Awesome!
Benim de deneme zamanım geldi. Tabii ki mumu hissediyorum ama pasta hala harika. Sevindim.
Evet, bunlar ne? Yemek yapacağız. Oturun ve şimdi jöle pastası hazırlayın.
Okay.
Tamam, ben bir ananas alıp onu keseceğim. Onu büyük parçalar halinde keseceğim. Çünkü meyveli keke ihtiyacımız var. Harika olacak. Buna gerek yok. Sende ne var? Benim bıçağım kesmiyor ya. Dur sana yardım edeyim. Böyle yapılmaz. Aa, teşekkürler. Bu gerçekten çok daha iyi. Evet, bu çok lezzetli. Ya bu ne davranışlar ya? Bu kalıpları alıp ananas kalpleri yapacağım. İşte böyle. Bunu atıyorum ve kalplerimi buraya koyuyorum. Başka ne alabilirim? Sanırım portakal iyi görünüyor. Onu iyice dilimlere keseceğim. Çok iştah açıcı. Harika bir meyveli kek yapıyorum. Onları kalıba koyup buzdolabına göndereceğim.
Evet, portakal, tatlı portakallara bayılırım. Onu bıçaksız ayıracağım. Ne kadar lezzetli, çok güzel. Yani aslında meyveler çok faydalılar. Peki başka ne alsam? Elma, mis kokulu yeşil. Sanırım onu da keseceğim ve güzel pastama ekleyeceğim. Ananas, elma, portakal. Çok güzel ve lezzetli olacak. Muhteşem. Nefis.
I've got it.
Bıçak mı? Hadi ama bu kadar kolay bir elma yemeyi tercih ederim. Lezzetli ve çok sulu. Dayanamıyorum. Harika bir elma. Hey, ne yapıyorsun? Ama hepsi bu kadar değil. Şimdi kalanları pastama ekleyeceğim. Ve hepsini iyice ekliyoruz. Onlar zaten meyve tadında olacak. Ne fark eder ki hangi parçalardan? Şimdi jöle yapacağım ve tabii ki suya ihtiyacım olacak. Evet. Böylece alıyoruz ve dolduruyoruz. Harika olacak. Bunu nasıl yapabilirsin ya? Çok iğrenç bir şey. Neyse ben güzel jöle yapacağım ve kalıbıma güzelce dökeceğim. Muhteşem bir jöle pastası yapacağım. Bir çeşit saçmalık oldu. Neyse böyle döküyorum. Bence pasta böyle yapılır. Sen iyi misin? Neyse buzdolabına koyalım. Hadi aç. Pastamı koymam gerekiyor. Benimki burada olacak. Benimki de burada. Öyleyse biraz bekleyelim. Daha hızlı olmasını istiyorum. İşte benim pastam hazır. Onu açmam lazım. Ne güzel bir pasta. Çok lezzetli ve iştah açıcı.
Awesome!
Tamamdır, şimdi ben. Aa, benim pastama ne oldu? Neden hazırlanmadı? Ya nasıl böyle oldu? Pek iyi görünmüyor. Tamam, krem şanti deneyeceğim. Belki daha iyi olur. Tadı müthiş. Sen hiç yemek yapmayı bilmiyorsun. Ama ben güzel bir şey yaptım. Ve şimdi onu lezzetli ve güzelce süsleyeceğim. Baksanıza. Ve daha fazla süse ihtiyacım olacak. Tabii ki yaban mersini ve çilekler. Güzel meyveler. Harika bir fikir. Ben de pastamı Hindistan ceviziyle süsleyeceğim. İşte böyle. Harika. Hindistan cevizi ve krema çok lezzetliler.
Pekala, hazır mısınız? Ah, ne güzel bir pasta. Onu çok güzel süsledin. Sen aferin sana kız. Ama şimdi onu keseceğim ve tadına bakacağım. Gerçekten güzel mi değil mi şimdi anlayacağız. Harika görünüyor. Tabak mı? Teşekkürler. Çatalla bir parça alıp tadına bakacağım. İlginç. Evet, pasta harika olmuş. Çok lezzetli. Aferin sana. Harikasın. Şimdi benim pastama bak. Ha? Bu nasıl bir kabus böyle? Bunu nasıl yaptın? Tamam, tadına bakacağım. Belki en azından tadı güzeldir. Hiç istemiyorum ama zorundayım. Tadı düşündüğümden daha da korkunç. Ah, iyi misiniz? Ya, ne yaptın ya? Öldürdün aşçıyı. Tamam, üzülme. Böyle tek boynuzlu at pastası yapın. Görev tamamdır. Aa, bu benim pastam. Hayır, bu pastayı ben alacağım. Hadi ama nedenmiş o? O zaman bunu da ben alacağım. Çok havalı. Ve üzerine bu pastayı böylece koyacağım. Çok lezzetli ve güzel. Tamam. Şimdi bir gökkuşağı yapacağım. Üzerine kırmızı, sarı, yeşil.
Okay.
Tamam, tüm renkler hazır. Aa, ben de bunları üzerine koyacağım. İşte böyle yapıştırdık. Aa, bu da benim kekim hazır. Hayır, bu benim. Bırak onu. Hadi ama benimki sonuncusu işte. Olamaz, parçaladık. Neyse, böyle koyacağım. Bence pastama çok uygun. Bu ne böyle, çöp mü? Çıkaralım bunları. Tamamdır. Aman tanrım, yemek yapmayı bilmiyor. Neyse, bir spatula ve krem şanti alıp pastayı onlarla kaplayacağım. Pastanın her tarafını eşit bir şekilde yayacağım. Çünkü güzel bir pasta yapmak istiyorum. Aa, benim de kremam var. Tadına bakalım.
Awesome!
Evet, bu harika bir şey. Bunu şöyle koyacağım. Ellerimle çok daha hızlı olacak. Güzel pastam olacak.
Amen.
Evet, şimdi de elimi yalayabilirim. Ne kadar lezzetli. Hangisini seçsem? Bu boynuz olsun. Altın renk, mükemmel. Aa, çünkü ben gerçek bir peri tek boynuzlu at yapıyorum. Çok havalı. Gözlerini de alacağım. Çok tatlı.
Çok eğlenceli ve tatlı tek boynuzlu at olacak.
I've got it.
Tamamdır. Aa, jelibon gözler. Hem lezzetli hem de güzel. Evet, çok komik. <laughs> Bu ne böyle? Hangi boynuzu seçsem? Mavi mi? Tamamdır. Ama hayır, hepsini kullanacağım. Aa, kulaklar. Bunlar olsun. Bu kalp de buraya. Tamam, yemeyeceğim, oraya yapıştıracağım. Pastamı süsledim. Ve işte güzel tek boynuzlu at. Harika sihirli tek boynuzlu atım oldu. Ay, inanılmaz derecede güzel. Ve onu şimdi boncuklarla süsleyeceğim. Çok lezzetli ve pasta çok güzel. Hatta yemek için kendimi zar zor tutuyorum. Evet, gerçekten de güzelmiş. Aha, pasta süsü. Harika. Hepsini pastamın üzerine bırakacağım. İşte bu çok güzel.
Nice.
<laughs> Pastan çok komik. Hazırız. İşte benimki. Ah, Fanta lezzetliydi. Bakalım ne yaptınız? Peki. Ah, bu korkunç pastada ne böyle? Sen hiç yemek yapmayı bilmiyorsun. Ah, ama bu çok şık, çok güzel. Tebrikler, sen gerçekten bir aşçısın. İnanılmaz pasta. Gökkuşağı çok güzel. Tadı da aynı inanılmaz. Harika bir şey. Senin pastan kazandı. Evet, en lezzetli tek boynuzlu at pastası. Yine de bunun da tadına bakmalıyız. Belki daha lezzetlidir. Bu ne böyle? Hayır, pekala, bu ne, şeker mi? Pastanın içinde saç mı var? Bu ne? Sarmacı mı, ambalaj mı? Korkunç. Ama seninkini istemiyorum. Sen kazandın. Afiyet olsun.
Şimdi küçük Lila istediği yemeği yapacak. Baksanıza çizdi ve o güzel bir puding istiyor. Tamamdır, her zamankinden daha kolay. Şimdi güzelce jöle yapacağım. Gerekli tüm malzemeleri ekleyeceğim ve karıştıracağım tabii ki. Şimdi bu şekli dolduruyorum. Kalıp harika. Tamamdır, rengarenk yaptım ve hazır. Vay canına, ne kadar güzel olmuş. Tamam, hazır. Şimdi müthiş lezzetli krema ekleyeceğim ve böyle güzel jöle pasta olacak. Baksanıza, mükemmel yumuşacık ve üzerinde çilek.
Ah, bu ne böyle? Hiç de güzel değil. Ben kesinlikle daha iyisini yapacağım. Jöle için kendi reçelimi alıyorum. Bebek Lila büyük annenin reçelini çok sever. Ve tabii ki şimdi her şeyi karıştırdıktan sonra bir şekil kullanmalıyım. Nerede kalıbım? Evet, burada kalıp. Bunu böyle döküyorum. Ah, bu çok iyi. Ah, hapşırmak istiyorum. Aa, gözlüklerim nerede? Ah, göremiyorum. Neyse.
Vay canına büyük anne. Bence gözlüklerini kaybettin. Aa, jölenin içinde bu arada.
Ah, ne? Göremiyorum. Neredeyim ben? Fırını açmak istiyorum. Ama fırını bulamıyorum. Bu ne böyle? Bu rüzgar da ne böyle? Aman tanrım, pencereyi kapatın. Aa, çok üşüdüm. Aa, bu ne böyle, kasırga mı? Aa, tamam neyse. Benim için her şey kolay olacak. Jelibon ayılarını alacağım. Müthiş. Ben onu neden pişireyim ki? Hazırları var zaten. Küçük Lila da sevecek bu ayıcıkları. Böyle alıyorum, yapıştırıyorum ve hazır. İşte bu çok tatlı görünüyor.
Ah, yaşasın, büyük anne döndü. Yemeklerinizin tadına bakabiliriz. Herkes hazır mı? Büyük anne, hadi biraz bekleyelim. İşte böyle sonunda. Hadi Lila, tadına bak.
Vay canına, ne kadar güzel jöleler. Özellikle de en sevdiğim jelibon ayılarla var. Harika, leziz. Hepsini de yiyelim. Aa, bu ne? Ay, içi boşaldı. Hayır, istemiyorum. Aa, bu ne böyle? Bu jöle çok garip görünüyor. Aa, çok yumuşak. Aa, top gibi. Bence böyle yiyebilirim çatalla. Of, pekala millet, ellerimle yiyorum. Bu daha kolay ve daha hızlı. Aa, bu ne? Bir şey görüyorum. İçinde bir şey var. Ne? Neden jölemin içinde gözlük var? Büyük anne, bu senin mi? Al şunu. Beni zehirlemeye mi karar verdiniz? Ah, gözlüklerim yaşasın. Of, kızdım. Kimse lezzetli bir şey yapmadı mı? Görünüşe göre bu pastanın kazanma şansı var. Hadi çabuk deneyelim. Çilekli harika tadı var. Mükemmel. Tamamdır, şef kazandı.
Şefin ilk zaferi için tebrikler. Hadi başka tura geçelim. Peki sen ne çizdin? Marshmallow. Marshmallow hazırlayın. Herkes hazır mı?
Aa, tabii yapabilirim ben bunu. Aa, bu ne tür sorular? Tamamdır, çikolatayı koyduk, marshmallow'u koyduk. Çocukken kamp yapmaya giderdim ve orada onu yemeyi isterdim. Aa, yakala beni. Aman tanrım, özür dilerim. Teşekkürler, kendi yaşlı kadına yardım ettin. Tamam, fırın nerede? Ha, işte böyle.
İşte mutfak. Gözlüklerimi de bu kez kaçırmadım. Harika. Aa, peki ne yapabilirim? Tabii ya, bugün en sevdiğim dizim gidiyor. Hadi ama. Neler oluyor aman tanrım. Pekala, ben ne yapacağım? Elimde bir paket marshmallow var. Güzel bir şey yapmaya çalışalım. Bunlar küçücük marshmallow tavşanlar. Böyle tatlı oldular. Aman tanrım. O şef ne yapıyor? Tamam, zaten seçilmiş marshmallowlarım var. Çünkü sadece kaliteli ürünler kullanıyorum. Tamamdır. Böyle sardım ve rengarenk güzel tatlı marshmallow oldu. Ay, şimdi bu ip gibi ve çok sağlam ve uzun ve en önemlisi lezzetli, tatlı. Parmaklarını yersiniz. Vay canına şef. Bu kadar ilginç ve lezzetli bir şey yaptınız ama sanırım birisi onu yiyecek şimdi. <laughs> Yiyemedi. Hayır, bu yılan değil. Bu çok lezzetli bir şeker. Aa, anneciğim ne? Neden o korkunç kahveyi zehirledin ve içtin? Aman tanrım. Niye bu? Ay, yemeğim yanıyor. Ne yapacağım şimdi? Bakalım hazır mı? Ah evet, yanmamış, tam kıvamında. Herkes hazır mı? Büyük anne acele et. Sadece seni bekliyoruz. Vay canına, her şey ne kadar güzel ve lezzetli görünüyor. Vay be, bu marshmallow'a bakın. Lollipop'a benziyor. Vay canına, çok havalı, çok büyük. Aa, bu ne böyle? Tamam, bu biraz garip görünüyor ama burada çatal var. O zaman tadına bakalım. Vay canına, bu çok lezzetli. Orada çikolata var. Daha fazlasını istiyorum. Bu harika bir şey. Harika olmuş. Bakalım sırada ne var? Aa, bunlar marshmallow'dan tavşan mı? <laughs> Çok hoş görünüyor. Şimdi tadına bakalım. Aa, müthiş. Ama garip. Evet, çok lezzetli. Oo, hepsi çok iyi. Bu tavşan kazanıyor. Yaşasın kendi. Tebrikler. Bu sefer ne olacak? Vay canına, bebek dondurma istiyor. Herkes bunu yapabilir mi? Görüyorum ki şef için sorun yok. Sonuçta o bir profesyonel. Evet, ben bir profesyonelim. Ah, bu ne böyle? Hayır. Ben kaliteli sütten iyi dondurma yapacağım. Ve bu sütü tam inekten alacağım. Sevgili ineğim neredeydi? İşte burada. Teşekkürler süt için. İşte kaliteli süt, doğal. Şimdi şüphesiz en iyi dondurma bende olacak. Süt ve şeker bebeğimizin hayatının en tatlı anı olacak. Her şey pürüzsüz olana kadar karıştırdım ve şimdi dondurmacıya gönderiyorum. Buzdolabını böyle açıyorum.
Ama öncelikle burada ilginç bir şey var. İşte böyle, bu tarifi size söyleyemem. Bu bir sır. Pekala, yine şefin yiyeceği en iyisi olmaması için ben lezzetli bir şey yapacağım. Dondurmayı çoktan karıştırdım. Süt ekledim, yumurta ekledim ve ne olacağını tahmin ettiniz mi? Hayır. Şimdi görürsünüz, bunlar waffle olacak. Dondurma için lezzetli, tatlı, çıtır çıtır bir waffle yapmak istiyorum. İşte burada, harika değil mi? Ah, neredeyse en önemli şeyi unutuyordum, dondurmayı. Gel buraya. Dondurmayı dondurucuya koyuyoruz. Ve dolmasını bekliyoruz. Kimse erimiş dondurma sevmez. Aa, süt mü? Korkunç. Ama işte Sprite başka bir konu. Şimdi onu donduracağım. Ve Sprite tadında lezzetli bir dondurma olacak. Aa, büyük anne sen uyudun mu yoksa? Aa, hayır, sadece biraz kestirdim. Neyse, hazır dondurmam. Tamamdır, şişeye koyuyoruz ve bekliyoruz. Ne kadar boş zamanım var. Tamam, dondurma mükemmel bir şekilde dondu. Şimdi onu pembe sarının içine böyle daldırıyorum. Harika. Bebek pembe her şeye bayılır. Aa, bu arada onun odasında bir sürü pembe şeyler var. Ah, bu ne? Evet şef, dondurmamı henüz görmedin. Ev yapımı böyle lezzetli, kimyasız falan sütle dondurma. Aa, büyük anne kaşığı yalama. Aa, hayır, kendi dondurmamı unutuyordum. İşte böyle Sprite. Aa, ama fazla donmuş galiba. Neyse. İşte bu, vay canına. Herkes hazır mı? Hayır, bir fikrim var. Şimdi onu testereyle keseceğim. Mükemmel. Tamamdır. İşte şimdi hazır. Vay canına. Sanırım hepsi bu kadar. Harika, deneyebiliriz. Bununla başlayabilir miyim? Aa, bu çok ağır. Ama aslında lezzetli bir şey. Hoşuma gitti. Ah, hayır olamaz, kırıldı. Ups, üzgünüm kendi. Vay canına, ne güzel dondurmalar. Hangisini alabilirim? Tabii ki pembe. Aa, çok sevimli. Çok iyi, süper. Burada ne var? Aa, bu bardakta bir şey. Aa, külahta dondurma. Müthiş vanilyalı külahta dondurma. Aa, nefis. Bence bu kazanıyor. Büyük anne kazandı. Tebrikler. Diğerleri de üzülmeyin.